Herkese merhaba, ben Begüm. Nisan ayında okumayı planladığım kitaplardan bahsedeceğim bu videoda size. Videoyu özellikle erken çekiyorum ki bana eşlik etmek isteyebilirsiniz diye düşündüm. Çünkü kendim için çok güzel bir plan hazırladım Nisan ayında. Şimdi Nisan ayında kendimi Türk Edebiyatı kampına sokuyorum. Yani Nisan ayında sadece Türk Edebiyatı'ndan kitaplar okuyacağım. Bunun birçok sebebi var ama en belirgin sebebi Türk Edebiyatı okumayı çok seviyor olmam ve elimde Türk Edebiyatı'nın belki en iyi örnekleri sayılabilecek kitapların yer alması. Eğer elinizde varsa bu kitaplarla bana eşlik edebilirsiniz. Eğer bu kitaplar elinizde yoksa aynı yazarların farklı kitaplarıyla eşlik edebilirsiniz. O da yoksa Türk Edebiyatı olmak koşuluyla istediğiniz kitapla bana eşlik edebilirsiniz. Tek koşul Türk Edebiyatı okumak. Çünkü ben merak ettiğim diğer tüm kitapları ve devam ettiğim diğer tüm serileri bir kenara bırakacağım. Bu kitapların bir kısmı uzun zamandır elimde bekleyen kitaplardı ve Türk Edebiyatı'nı bu kadar severken ve çok iyi örnekleri elimde olmasına rağmen bu kitapları bekletmeye devam etmekten dolayı biraz rahatsızım. Ama bu işte çok bekledi bu kitaplar, okuyayım da aradan çıksın gibi bir düşünce değil. Aksine bu kitaplara karşı duyulan bir sabırsızlık, bir heyecan. Eğer bana eşlik etmek isterseniz eş zamanlı olarak başlamak zorunda değiliz. Yani farklı zamanlarda başlayıp farklı zamanlarda bitirip farklı sıralamalarla okuyabiliriz. Bir kitapla ya da seçtiğim 8 kitapla birden bana eşlik edebilirsiniz. Ben Instagram'dan başlarken zaten paylaşıyorum. Eğer denk gelirse, zamanlarımız uyarsa birlikte okuyabiliriz. Bunun dışında bu kitapları özenle seçtim ve 4 tane Türk Edebiyatı'nın erkek yazarlarından, 4 tane Türk Edebiyatı'nın kadın yazarlarından kitaplar seçtim. 2019 okuma planında bahsetmiştim. Türk Edebiyatı'nın kadın yazarlarına ağırlık vermek istiyorum bu sene. Zaten göstereceğim kadın yazarların kitaplarını daha önce okumadım. Yani bu yazarlardan farklı kitaplar okumadım. İlk defa okuyacağım ve güzel bir tecrübe olacak benim için diye düşünüyorum. Umarım bana eşlik edersiniz ve verimli bir ay geçiririz. Ben kitapları okuyup bitirdikten sonra Nisan ayında okuduğum kitaplar videomu çektiğim zaman siz de bu kitaplarla ilgili düşüncelerinizi paylaşırsınız ve farklı yerlerde, farklı zamanlarda, farklı gözlerle okuduğumuz bu kitapların nasıl duygular uyandırdığını, neler düşündürdüğünü birbirimize paylaşmış oluruz. Farklı kitaplar okursanız da paylaşırsınız ve belki bilmediğim bir kitabı sayenizde öğrenmiş olurum ve güzel bir okuma deneyimi olur bizim için diye düşünüyorum. Şimdi 8 kitap dedim, ilk kitapla başlayalım. Cemil Meriç'in Bu Ülke kitabını seçtim. Şimdi ben Cemil Meriç'in hayatıyla ilgili bir şeyler okuduğumda Cemil Meriç'i daha yakından tanımak istemiştim ve hemen gidip bu kitabını edinmiştim. Cemil Meriç'in hayatı şüphesiz çok ilgi çekici ve onun düşünceleri, eğitim hayatı, yaşantısı, iş hayatı, çalışma hayatı kesinlikle okunmaya, öğrenilmeye değer diye düşünüyorum. Fakat Cemil Meriç'i bu kadar özel kılan, ayrı kılan bir unsur daha var benim gözümde. O da şu: geçirdiği hastalıklara rağmen, yani gözlerini kaybetmesine ve felç geçirmiş olmasına rağmen okumaktan ve yazmaktan vazgeçmeyişi. Bunu elbette başkalarının yardımıyla yapıyor fakat vazgeçmiyor. O yüzden bu çok saygı uyandıran bir durum bende. Bir de bu kitabın arka kapağında şöyle yazıyor.
Bu sayfalarda hayatımın bütünü, yani bütün sevgilerim, bütün kinlerim, bütün tecrübelerim var. Bana öyle geliyor ki hayat denen mülakata bu kitabı yazmak için geldim. Etimin eti, kemiğimin kemiği. Ya bir kitap yazıyorsun ve etimin eti, kemiğimin kemiği diye bahsediyorsun. Muazzam bir şey bence. Çok merak uyandırıcı ve çok saygı uyandırıcı. Bu nedenle güzel bir okuma olacak Cemil Meriç bizim için. Sonrasında şüphesiz Türk Edebiyatı'nın en iyi romanlarından biri olarak gelmiş geçmiş en iyi romanlarından biri olarak gösterilen Saatleri Ayarlama Enstitüsü Ahmet Hamdi Tanpınar'ın. Bu kitabı uzun zamandır kitaplığımda bekletiyor olmaktan dolayı gerçekten rahatsızlık duyuyorum ve mahcup hissediyorum kitaba karşı kendimi. Ama çok da heyecanlıyım bu kitabı bu ay okuyacak olmaktan. Şimdi Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün ne kadar iyi bir kitap olduğundan ya da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ne kadar usta bir yazar olduğundan sanırım benim burada bahsetmeme gerek yok. Okuduktan sonra elbette düşüncelerimi, duygularımı sizinle paylaşırım. Fakat bu kitapla ilgili en sık karşılaştığım yorum çağının ötesinde yazılmış bir roman olarak bahsedilmesi. Bu nedenle çok ilgimi çeken bir kitap. Yine güzel bir okuma tecrübesi olacak bizim için diye düşünüyorum. Eğer elinizde varsa bekletmeyin bu kitabı, benimle birlikte okuyun. Üçüncü olarak seçtiğim kitap da Peyami Safa'nın Yalnızız kitabı. Şimdi ben 9. Hariciye Koğuşu'nu okuduğumda çok sevmiştim ve o incecik kitapta birçok duyguyu bulmuştum. Çok içimi ısıtan bir kitap olmuştu. Aynı zamanda Peyami Safa'nın hayatından izler taşıması, yani gençliğinde yaşadığı hastalıkları 9. Hariciye Koğuşu'ndaki karaktere yüklemesi ve hasta psikolojisini orada anlatması çok gerçekçiydi ve çok etkileyiciydi bence. Onu okuduktan sonra çok sevmiştim ve Yalnızız'ı almıştım ve maalesef henüz okuyamadım, bekliyor elimde. Peyami Safa'nın en sevilen romanı bu arada Yalnızız. En çok beğenilen, en çok okuyucu kitlesi tarafından kabul görmüş ve okunan kitabı. Bu nedenle çok daha iyi bir şeyle karşılaşacağımı düşünüyorum ve beklentim de yüksek. Eğer aynı duygu analizleri, aynı insan psikolojisinin o incelenişi, ele alınışı bu kitapta da varsa zaten şüphesiz çok iyi bir roman okuyacağız hep birlikte. Dördüncü olarak seçtiğim kitapta Orhan Pamuk'un Kara Kitap kitabı. Şimdi Orhan Pamuk okumaya çok uzun süre ara verdim ben. Bir 10 yıldır okumuyordum. Yani Benim Adım Kırmızı'yı okumuştum ve vazgeçmiştim Orhan Pamuk okumaktan. Kırmızı Saçlı Kadın'ı okudum Mart ayında. Şimdi Kırmızı Saçlı Kadın'la ilgili birçok düşünce var. Bunlardan biri güzel bir kitap, fena değil ama Orhan Pamuk'u yansıtmıyor düşüncesi. Bazıları da Orhan Pamuk'un genel okuyucu kitlesi tarafından çok beğenilmeyen bir kitap aynı zamanda Kırmızı Saçlı Kadın. Bazıları da Orhan Pamuk'a başlamak için ilk defa okuyacak olanlar için uygun bir kitap olduğunu söylüyor. Ben Orhan Pamuk'un kitaplarına hakim değilim. Yani henüz iki kitabını okudum. Bu üçüncü kitabım olacak ve hangi kitaptan başlanması gerektiği ya da nasıl bir sırayla okunması gerektiği konusunda fikir verecek kadar hakim değilim. Bu kitabı okuduktan sonra belki bir nebze daha fikrim olur.
Fakat Kara Kitap bunların dışında, yani hatta Orhan Pamuk'un da ötesinde çok sevilen Türk Edebiyatı'nın en iyi romanlarından biri olarak gösteriliyor. Hatta Türk Edebiyatı'nın en iyi 100 romanı listesine 5. sıradan girmiş bir kitap. Bu kadar iddialı ve merak uyandıran bir kitap. Bu nedenle benim Kara Kitap'tan beklentim çok yüksek. Zaten Kırmızı Saçlı Kadın'ı okuduğumda yani biraz fikrim olmuştu ve ben yanlış kitapla başlamışım. Yani Benim Adım Kırmızı çok yanlış bir tercihmiş Orhan Pamuk okumak için. Belki farklı kitaplarıyla başlasaydım bu kadar uzun yıllar ara vermiş olmayacaktım. Fakat geç de olsa okumaya devam ediyorum ve Kara Kitap da şüphesiz güzel bir tercih oldu benim için. Şimdi Türk Edebiyatı'nın 4 erkek yazarından bahsettim. Orhan Pamuk'un Kara Kitabı, Peyami Safa'nın Yalnız Hızı, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Cemil Meriç'in Bu Ülke kitaplarını okuyacağım. 4 tane de kadın yazar dedim. Şimdi bunlardan bir tanesi Mine Söğüt'ün Deli Kadın Hikayeleri. Mine Söğüt daha önce okumadığım bir yazardı ve okuyacak olmaktan dolayı hem mutlu hem de heyecanlı olduğum bir yazar. Mine Söğüt'ün ciddi bir okuyucu kitlesi var. Yani kadın ne yazsa gidip hemen alan, söyleşilerine, imza günlerine koştura koştura giden bir kitlesi var ve bu kitleyi elde tutmakta bir sürü de kitabı olan bir yazar aynı zamanda. Okuyucunu hayal kırıklığına uğratmadan, hatta her defasında üzerine ekleye ekleye o kitleyi elinde tutmak bence büyük bir başarı ama okumadığım için henüz bana göre bir yazar mı bilmiyorum. Deli Kadın Hikayelerini ürkütücü bulanlar var oldukça. İçindeki hikayeleri ürkütücü bulanlar var. Bu nedenle merak ediyorum. İçinde çizimlerin, resimlerin olduğu, hatta eşinin yaptığı çizimlerin olduğu kitaplar, hatta tüm kitapları da böyleymiş. Çok merak ediyorum Mine Söğüt'ü. Sanırım Nisan ayında ilk okuyacağım kitaplardan biri Deli Kadın Hikayeleri olacak. Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm kitabını seçtim. Şimdi Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölümü de aynı şekilde Türk Edebiyatı'nın en iyi 100 romanı listesinde gösterilen bir kitap. Çok sevilen bir kitap fakat bu kitap özel bir kitap çünkü Latife Tekin'in kendi hayatından izler taşıdığı söyleniyor. Şimdi ben Latife Tekin'in internette bulabildiğim tüm konuşmalarını, söyleşilerini dinlemeye, izlemeye çalıştım ve yakınlık duyuyorum kendisine. Zor bir hayatı olmuş, biraz mücadelelerle geçmiş hayatı ve bu hayat hikayesi elbette diğer kitaplarına ve kitaplardaki karakterlere yansıtılmış. Fakat bu kitap kendi hayatının bütünüyle biraz daha yoğun olarak izler taşıdığı bir kitabı olması sebebiyle bence biraz daha özel ve zaten sanırım en sevilen kitabı. Bu kitabın arkasında şöyle yazıyor. Kendi öz değerlerimi, dilimi ve birlikte doğup büyüdüğüm insanların durulmaz bir coşkuyla bana taşıdıkları sevgiyi koruyabilmek için direndim. Elinizdeki roman bu direnişim için aralarında büyüdüğüm insanların bana armağanıdır. Sanırım bu <clears throat> bir vefa örneği. Bu nedenle merak ediyorum Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölümünü.
Mehtap Ceyran'ın Mevsim Yaz kitabını seçtim. Bir önceki videomda, alışveriş videomda bahsetmiştim ama yine bahsedeceğim. Şimdi bu kitap bir ilk roman. Mehtap Ceyran'ın ilk kitabı. İlk kitaplardan genellikle beklenti çok yüksek değildir ve ben biraz korkarak alırım ilk kitapları. Fakat tıpkı Ahraz gibi, tıpkı Deniz Gezgin gibi ilk romanıyla başarıya ulaşmış bir kadın yazarımız. Hüzünlü bir kitap, adından da belli zaten. Kapak tasarımından bile belli, hatta tonlarından, renginden bile belli ki okurken hüzünleneceğimiz hikayeler var kitapta. Mehtap Ceyran'ın Mevsim Yaz kitabı 1990'lı yılların Batman'ını anlatıyor. Batman'da yaşananları, o dönem bölgede bulunan güçleri ve tahribatı, insanların, halkın psikolojisini ve yaşananları anlatıyor. Bu nedenle zaten hüzünlü bir kitapla karşılaşacağımız aşikar. Fakat merak ettiğim şey anlatımı, çünkü anlatımı çokça beğenilmiş Mevsim Yaz kitabında Mehtap Ceyran'ın. Bu nedenle seçtim ve merak ediyorum. Son olarak seçtiğim kitapta biraz mola olabilir diye düşünüyorum. Çünkü 7 kitabın 7'si de son 3'ünü saymazsam özellikle 4'ü hacimli kitaplar ve kalın kitaptan elbette korkmuyorum. Fakat 30 güne, Nisan ayına sığdırabilir miyim ondan endişeliyim. Bu nedenle mola niyetine Sevgi Soysal'ın Tanteroza kitabını seçtim. İçinde çizimlerin olduğu bir kitap olması sebebiyle belki biraz daha az yoran ya da kolay okunabilen bir kitap olabilir. Tanteroza da yine yazıldığı dönemde tepki çekmiş. Hatta arkasını şöyle yazıyor. Yerli olmamakla eleştirilen Tanteroza, Sevgi Soysal'ın sinemaya da uyarlanan en özgün eseridir. Önce tepki çekmiş, sonra sinemaya uyarlanmış ve en özgün eseri olarak nitelendirilmiş. Seçtiğim kitapları toplu olarak göstereyim size. Dediğim gibi bu kitaplarla, yazarların farklı kitaplarıyla ya da bambaşka Türk Edebiyatı'na dair eserlerle bana eşlik ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlarda yine Nisan ayında okuduğum kitaplar videonun altında yorumlarda kitaplarla ilgili düşüncelerimizi birbirimize paylaşırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.